Sage ve Astra dışındakiler. İşte iki tane entry. Burada tercih.
Yani Breach ile Skye da farklı az çok. Yine bir çatışma içerisine girecek iki ekip sanki bir stun yememiş olabilirler. Bir dash var ama DeadInk hazırlıklı zaten.
Oh!
Bir de flash atıldı. Karşılıklı olarak bir renk tesirli bomba DeadInk'ten daha fazla ileri gidecekler mi? Bence gitmelerine de pek gerek yok. Entry onların.
Entry onların dediğin gibi bir deneme var burada Futbolist tarafından. Çok erken bir agresiflik. Ama Breach'le bunları yapabildiğini görüyoruz Jett oyuncularının. Fakat hazırlıklı buna Galacticos ekibi iyi bir başlangıç yapıyorlar. Biraz daha oyunda yavaşlatacaklar aldıkları entry sonrasında. Hızlı oynamak istemiyorlar. 2B2 A savunması mevcut. A'yı biraz daha geriden tutan bir Breach görüyorum. Bu duvarın kırılmasıyla birlikte bir oyun göreceğiz. Bir B split göreceğiz gibi duruyor. Duvarın kırılmasıyla birlikte ileri çıkıyorlar. Şimdi Sasuke Flash ile birlikte, Şahin ile birlikte infoyu aldı.
Şahin uçtu.
Dedik'ten gelen bir Moj skoru. Vent'te Moj'u düşürdüler. qRaxs burada. Agresif bir pozisyonda qRaxs aşağıya atladı. Pova'nın yardımı var.
Spike B'de düştü.
qRaxs'tan da bir tane skor çıktı
Bir düşman
Bir oyuncu.
ama DeadInk üçüncüyü buluyor.
kaldı.
Hatex'ten de gelen skorla birlikte MrFaliN'in yeri de belli.
Yani MrFaliN'in kazanabileceği kadar iyi bir şart yok orada da.
DeadInk.
DeadInk.
Sor gap'i varsa da.
Ya buradan evet çok ufak bir gap kullanılacak gibi.
Varmış. Çok ufak.
Hatex sanırım net bir şekilde göremiyordu. Yani duvarın kırılması lazım her şeyden önce.
5 kişi.
Bir smoke Kiwi yakına kadar girmeye çalışacak ama yani sığamıyorlar oradan.
<laughs>
O Kiwi'ye bu arada pozisyon verdiler.
DeadInk!
Ama DeadInk 3 vurdu, bu güzel haber. Güzel haber şu anda Galacticos için. Reisleri...
Farkında en azından Sage'in orada o tarafa yakın olduğunu biliyorlar. Jett'in orada olduğunu biliyorlar ve A tarafına yönelme kararı Sasuke'nin flash'ı ile birlikte, Şahin ile birlikte hızlandıracaklar dedik.
Son 30 saniye.
Ultisini açtı. Savunma başlangıcına doğru gidiyordu.
Oo.
Şimdi DeadInk site içinde bir tane skor buluyor ama MrFaliN 2 skor.
<laughs> Fallen.
Hatex sonunda takasını aldı.
Ama yerden silah alabilecekler mi? Oo, yakında bir oyuncu var, Kiwi çıkmaya çalışıyor. Sasuke düşürdü onu.
Çok riskli.
Yerden silah da alabilir belki.
Spike yerleştirildi.
Ve 2 ve 3'te şimdi qRaxs'ın aldığı takas. Durumu tekrar dengeye getirirken site'daki oyuncuların hamlelerine bakalım. Evin altına yerleşmeyi tercih ettiler. Pova'da bir tane yıldız var. Bunu kullanmaya çalışabilir. Hatex direkt olarak yukarıyı izliyor. Diğer yerlerden pek işkillenmedi ama kapalı oynamaya çalışacaktır olabildiğince. Hatex rakiplerini bekleyecek. Sage'i gördü Hatex.
Hatex!
Yardıma bile ihtiyaç duymadı. Ya biraz da tabii qRaxs'ın aldığı trade önemliydi ama 2 ve 2'de Hatex iyi oynadı ve Marw0ll Kiwi'yi yakalayarak başlıyor.
Çok riskli. Marw0ll.
Kiwi'nin etkinliğini şu anda iyice sıfıra indirmiş durumda Galacticos.
Çok temkinli oynuyorlar yalnız Galacticos. Yani rakibinin hamle yapacağının farkında. Bir şey denemesi gerektiğinin farkında. Şimdi Moj buradan denemede bulunacak. Orada Taret'in kontağıyla birlikte muhtemelen Stern çıkacaktır. Stern hala beklemede. Moj hala Taret'e yakalanmadı. Şimdi Taret kırmaya çalışıyor ama çok iyi ikili oyun. Yani Taret kırıldığı gibi, Taret'e atış edildiği gibi çekme geliyor. Sasuke burada ilerleyecek. qRaxs'tan güzel bir tek var. Sasuke sarkmayı başardı.
Spike B'de düştü.
Sasuke'nin burada olduğunun farkında olmayabilir ama qRaxs! İkinci skor, ikinci headshot qRaxs'tan ve round 3'e 3'e geldi.
qRaxs oldukça tehditkar, ultisi var. Bu ultiyi round içerisinde kullanabilir mi kullanamaz mı bunu bilmiyorum ama şu anda 3v3 olduğu için her şeyin olabilmesi mümkün. MrFaliN'in burada tabii açıkta yakalanmaması gerekecek deniyor. Bir stun da var MrFaliN'de. O çok açken hala çok hasar yok. İki oyuncu oradalar.
Çok iyi stun.
Ve qRaxs bir kill daha çıkardı. MrFaliN tek atmış.
Fallen!
Bir deneme var Atex'ten ama alırlarsa.
<laughs> Durumun az çok farkında bu drone'la birlikte.
Evet. O flash'la birlikte çıkmazlarsa dert büyük olabilir gibi, çok zeki. Karbon yok ama zaten Marw0ll'ü düşürdü. Üstüne gelmeye çalışacaklar tekrar. Kiwi özgüveni almaya çalışıyor. Deşi yok. Bunun da farkındalar. Bir trap. Kaplan onu kırdı mı emin değilim.
Kırmadı.
Kırmadı ve altından geçti. Bu trap'i kırmaya çalışacaklar. Yine atılan bir tane bir iç ultisi. Flash'la karşılık buldu. Güzel bir şok dedin. Kaçmak zorunda. Bu şoku iyi dodge'ladılar. Ama bir iç yeteneklerini aynı zamanda almış oldular. Fakat hem yerleri biliniyor hem de iyice yavaşlatıldılar.
Ya 4 oyuncunun da burada olduğunu tahmin ediyorlar. Şimdi qRaxs al 2 tane headshot. qRaxs üçüncüyü de buluyor. qRaxs!
Özlediğimiz qRaxs değil mi bu?
Neredeyse 4'ü de buluyordu. MrFaliN de sarsmasıyla.
Vandal, o da Marw0ll'de. Şimdi operatör ortada ama Kiwi'nin çekincesi yok ve 2 round'tur. Kili alan, kili veren aynı.
İşte bunları çok iyi yapıyor Kiwi. Yani Kiwi bunları çok iyi yapıyor Karahan. Bu erken agresiflikleri operatörle birlikte çok seviyor ve buluyor.
Çok çok keskin ve özgüvenli.
Genelde de buluyor. Çok böyle de olması gerekiyor Jett'inizin.
Net.
Yani bu hamleleri yapabiliyor olması gerekiyor. Kiwi futboliste kattığı en büyük şey bu oldu. Gerçekten geldiğinden beri. Operatörle birlikte bu agresiflikler Kiwi, biz ondan bahsederken A tarafına gidip ikinci skoru da buldu. Haritanın her yerinde Kiwi var. Kiwi şimdi Heaven'da da bir skor bulacak. Üçüncü skoru oluyor bu Kiwi'nin. Dedik içeri girmeye çalışıyor. Moj'dan gelen bir skor var. Sasuke 20 canla birlikte orada hayatta Kiwi atışını kaçırıyor. Takım arkadaşından info gelmemiş olsa gerek ama Kiwi başladı ve hatex üzerinde. Sülükler kullanılıyor. 2B olduğunu farkındalar. Bir tanesinde Heaven altında olduğunu farkındalar. Pova şimdi Heaven altında savunmaya devam ediyor. Üzerine gelen renk tesirli bombadan iyi şekilde karşı. 3B savunması mevcut. Yer gök ayna kullanıldı.
Oo.
Sarsma da kullanılıyor. Artık bu B savunması biraz daha zor olabilir yer gök ayna sonrasında.
Çok güzel kill.
Kiwi denemelerde bulunuyor ama Kiwi'yi yakalayan burada Marw0ll oldu.
Ulti var.
Marw0ll ikinciyi bulamıyor. Moj.
Sage ultisi vardı. Marw0ll düşmeseydi eğer çok farklı olabilirdi. Sasuke atladı. Pova pikleyecek mi? İki oyuncunun da canları oldukça az. 2 ve 4 pozisyon. Moş. Şimdi pick geldi ama Moş harika vuruyor eski kaptanını.
Moj!
Ve burada Stern. Denemesi olsa bile qRaxs'tan tak.
Boost gelecek gibi burada. Counter boost gelecek. Counter wall gelecek.
Herkes bekleniliyor.
Evet. Kiwi hazır yalnız buna. Kiwi bu boost'a hazır. Şimdi Moj skoru buldu.
Oo.
Boost'la birlikte Sasuke'den güzel headshot Kiwi.
<laughs> Hazır değil.
Şimdi Wallbang'le birlikte Deding'i düşürüyor.
Süper.
Hala savunma var yalnız içeride. Pova'dan iki tane skor geldi. Kiwi de takım.
Bu tabii ki bütün ivmeyi onlara kazandırıyor. DeadInk ultiyle girmeye çalışacak. Kiwi'yi fark edebildi mi? Bu kritik. Kiwi dash'ini kullanıyor. Ulti üstüne galiba qRaxs'ın harika bir headshot.
qRaxs yanıyor.
Şu ana kadar futbolist oyuncuları oldukça keskinler. Ve düellolarda oldukça başarılılar. Tabii ki pozisyonları da kendilerine iyi hazırlıyorlar. Bunu söyleyelim. Raze ultisini boşa kullandırmış oldular. Sadece bir dash karşılığında.
Ya gerçekten öyle.
Tam burası.
Bir dash karşılığında Raze ultisi gidiyor. qRaxs çok keskin. Tekrardan çok rahat bir skor buluyor orada. Moj biraz daha geriden kabullenmiş. B savunmasını merdivenler tarafında oynuyor. Site içinde de Pova mevcut. A saldırısı böylelikle iptal edildi Galakticos tarafından. Onlar B'ye doğru yaklaşıyorlar ama B savunması çok tehlikeli. Hem Pova hem Moj yetenekleriyle birlikte bir hayli yavaşlatabilir. Bir B split göreceğiz gibi. Sasuke ortadan ilerliyor ama Sasuke'nin burada olması sanki biraz daha etkili olabilirdi. Flashlarıyla birlikte takım arkadaşlarını biraz daha rahat ileri götürebilirdi diyecektim ama kullanılan bir tecrit var. Burada olabileceğini biliyorlar Pova'nın. Pova'nın üzerine gelen bir yavaşlatma. Pova şimdi kafesin arkasında oynamaya devam edecek.
Çekme.
Çekmesini de kullanıyor Pova. Hala burada. Taret şimdi Pova'yı tespit edecek ama bakmıyorlar Pova'ya.
Görecek, görecek.
Pova bir tane vurabildi sadece. Marw0ll Stern'ı kaldırıyor. Bu B savunması, B saldırısı devam edecek. Sasuke MrFaliN'i bulmuş ve Spike kurulumu gerçekleşiyor.
Marw0ll site'ın içerisinde Sasuke ekibi de yakaladı. Ardından bir de Moje buldu Sasuke.
Sasuke!
Eski takımına yanıt veren isim, bu seriyi bitiren isim Sasuke oldu diyebiliriz ama qRaxs, son bir sözü vardı qRaxs'ın gitmeden önce.
qRaxs! B savunması bomboş. Kimse yok dediğin gibi. Bir retake göreceğiz burada. Deneme güzeldi Kiwi'den ama Kiwi atışını kaçırıyor.
Moj bu arada şu anda aldığı kill'le Lurk'ü düşürdü. Bu kritik kişi avantajı şu anda Futbolist'te ve Sasuke'nin plant'i almasıyla birlikte bu aşamada sülükler kullanılabilir.
Yer kaynağı var.
Dediğin gibi bir yer gök ayna işleri güçleştirecek. Aynı zamanda MrFaliN'in iki flash'ı duruyor, şoku duruyor, stun'ı duruyor. Gerçekten bu retake'e karşı oynamak Galakticos adına pek kolay değil.
Sülükler geldi.
Operatörle Kiwi hareketlenmeye başladı. Bu sülükler atılıyor. Kiwi dediğin ki yakaladı ama Dash iyi bir yere değil. Hatex onu düşürüp şimdi 3 ve 4'e getirdi ve buz bariyer parçalanıyor. Hatex'ten gelen bir kill daha var.
Hatex!
Hatex Sasuke de devreye girdi. Tek başına MrFaliN. Hemen sonda Sasuke.
Sasuke!
Bu roundda da 2 kill geldi Sasuke'den.
Hoş. Site savunmasını yapacak. Yargı kaynağı ile birlikte burası hızlanacak. Flash'e iyi bir tepki. DeadInk'i gördü. DeadInk Heaven'a çıkıyor. Yalnız orada MrFaliN DeadInk'i düşürdü. Denemeler var Moj'dan. Moj kendi kafesinden ölüyor.
İyi karşılık. Ulti.
Kullanılan Breach ultisi çok tehlikeli. Breach'in önüne düşecekler. İlk skoru buldu. Sasuke'yi düşürdü.
Spike, Spike.
Spike düştü. Site içine girmeye çalışacaklar. Kiwi'den çok güzel bir headshot geliyor.
Artık yok.
10 saniyeleri var. Bu round Galacticos'un ellerinden kaydı gitti. Mr.
Bariyeri açacak. Her ne olursa olsun.
Yani buz bariyeri kullanıyor rakibin oraya hızlı oynamasını engellemek için. MrFaliN iplerde asılı duruyor. MrFaliN'in yerini tahmin edecekler ama DeadInk orada skoru alamıyor ama Marw0ll hemen çıktı. Takasını aldı. Fakat Muj'un da takası var. Muj'un da takası var. Ve bir anda sayı avantajı futboliste geçmiş oluyor bu hamlelerle birlikte.
Sasuke duvarı kıracak. Ve arkasından yine Stern de gelmeye başladı.
Baskın.
hatex A tarafında ama A'dan geçmek çok zor. Yani oraya yıldız bırakmazsa hatex buradan ilerlemesi zor ki elinde birazdan 3 tane yıldız olacak.
Operatör var.
Özellikle tabii bunların da bırakılmasıyla belki oynayabilir. Diğer yandan en büyük sıkıntılardan bir tanesi Cypher'ın kamerası ve tuzağı. Kamera iki oyuncuyu birden tespit edebilir. Bir flash Sasuke tarafından şimdi atılacak. Bu trap sürekli halde ve A Heaven'a bu şekilde atılıyor.
Son 30 saniye.
Tahmin de edilecektir. Trap'i şimdi kırdılar. Yine işaretlenen oyuncu Stern. Kivi'nin üstüne gitmek zorundalar. 20 saniye Sasuke mükemmel vuruş.
Oo!
Heaven altındaki oyuncuyu görecekler mi yalnız? Moj gördü Sasuke. Moj takası hazır oyuncular var.
Spike A'da düştü.
2 ve 2'ye geldi 14 saniye. Spike'ın alınıp site'e gidilmesi lazım. Taret kuruldu Stern tarafından.
Taretimiz gitti. Son 10 saniye.
İyi bir taret. Pova'da şu anda yaklaşıyor.
Hatırladın mı bu round'u?
qRaxs'da ulti görüyorum.
<laughs>
hatex yine iyi pozisyon alıp round'u bitirmeye çalışacak ama bu sefer 2 ve 2 değil.
Sarmal bomba yolda.
Bu ulti sayesinde hatex dolanmaya karar verdi.
Alarm botu çıktı.
Alarmbot güzel bir yerde. hatex sonuna kadar bekleyecek. Buraya özellikle Pova'nın bırakabileceği bir yıldız olursa hatex devre dışı kalabilir. Stern alarmbotun tetiklenmesini bekleyebilir bir yandan ve şimdi gelen şok Stern bu pozisyondan çıkmak zorunda.
Sarmal bomba çıktı.
Gördü oyuncuları, kendi yerinde belli, televizyona giden spamler var. hatex pozisyonun dışında kaldı. Bu spamler henüz başarılı değil.
Bir düşman kaldı.
Pova rakibini yakalamış. Stern'ın 11 canı var ve Stern sadece bir kill alabildi. Futbolist ekibi ilk yarıyı önde kapatacak. Farkı 2'ye çıkartıyorlar. Güzel bir retake.
Çok güzel bir tek.
Ne büyük.
Şok kullanımı çok değerli. O arka yalnız.
Yani Sasuke ne kadar tahmin ediyorum? Hani Jett'in de geri döndüğünü tahmin edecekler mi? Çünkü gibi o Sasuke bu oyunları futbolistten geldi ve futboliste okudu.
Bence biliyorlar gibi duruyor. Biliyorlar.
Tabii ki biliyor. <laughs> Kimi yakaladı bilmiyorum. Sasuke'nin bildiği bir taktik miydi bu? Ama Sasuke mükemmel tahmin etti bunu. Ve şimdi de qRaxs B'ye doğru girmeye çalışacak. Alarm bot var. Nanosür sarsma Pova buradan geçmeyi başardı. 72 can. Smoke içerisinde hatex'i tahmin edeceklerdir. Muhtemelen hatex'in zaman zaman ortaya koyduğu oyunlardan bir tanesi girmeye çalışıyorlar.
Son 30 saniye.
hatex'i göremediler. hatex yeri belli artık. Pova bir kill çıkarmış. DeadInk'in getirdiği karşılık 3 ve 4. Retake'de kişi avantajı Galacticos'ta hızlı olacaklar mı? MrFaliN'in neredeyse hiç canı yok ve DeadInk
Spike yerleşti.
İyi deneme.
yerini tespit etti. Bir can tazelemesi geliyor.
Çok iyi deneme.
Bir mermilik canı kaldı MrFaliN'in ve DeadInk o mermiyi en sonunda gönderiyor. Ardından qRaxs site'in içerisinde. Arkadaşının canı iyice azaldı. qRaxs'ın bir şeyler yapması gerekecek. DeadInk mükemmel headshot qRaxs'tan.
<laughs>
İki oyuncu yan yanalar.
Bir düşman kaldı.
Kaplan atılacak. Marw0ll kill çıkarmış. qRaxs'ın şansı kalmadı. Çünkü ısırıldı ve Sasuke de son kill'i buluyor. Mükemmel bir tabanca roundu Galacticos için.
Ya burada yanlış görmediysem ben bu sağ üstü kontrol etmeyecek belli ki Marw0ll.
Ben varken başkaları halt et.
Marw0ll burayı oynamaya çalışıyor altında.
Göremeyecek, göremeyecek.
Tam olarak altında Kiwi. Kiwi yine rakibini şaşırtmayı başarıyor.
<laughs>
Ya tahmin edeceğiniz bir durum değil. DeadInk'in de üzerinde gidecek Kiwi.
O yok artık.
Kiwi burada bir skor daha buluyor. Frenzy ile birlikte iki skor. Kiwi savunma başlangıcına doğru ilerledi.
Silah da aldı.
Burada Stern'le karşılayacak. Stern'in yeri de belli. Stern kafesten çıkıp 3 oyuncuyu yakalayabilir. İlk oyuncuyu yakaladı. Sasuke side savunmasında devam ediyor. Stern atlamaya çalışacak ama Sasuke'nin düştüğünü görüyoruz. Stern'den bir tane daha skor.
Spike A'da düştü.
Stern burayı kazandırabilir.
Pova'nın canı az.
Power'ın canı az.
Şimdi Stern beklemeye devam edecek.
Spike yerleştirildi.
Cross'ta zaten Elbow'dan çıkamazlar. Stern'e pick atamazlar hatex burada olduğu için. Açılan bir tane smoke var. Smoke içerisine girme kararı geldi.
Bir düşman kaldı.
Birebir takas.
Kiwi!
Kiwi'nin nerede olduğu belli.
Ayakta kalan son oyun.
Bu roundda son darbeyi de vurabilecek mi Kiwi? Çıktı, rakibi ona bakmıyor.
Aa, Kiwi!
Kaçırdı vuruşu Kiwi. Her şeyi çok iyi yapmıştı ama son ana kadar ve roundu kazanan belki Galakticos oldu ama Futbolist'in bu roundu kaybettiğini de kimse söyleyemez herhalde.
Ya Kiwi.
Yaşmak da çok kolay değil artık.
Ve buraya Sasuke üzerine kullanılan bir şok var. Sasuke biraz hasar alıyor bu şoktan. Bir A split göreceğiz Vent'ten çıkan oyuncularla birlikte. Sasuke'yi yakalıyor burada qRaxs. Önemli bir skor.
Son 30 saniye.
Kiwi'den de hatex skoru geldi. İki oyuncusu düşmüş oluyor ama hala site savunmasında bir oyuncu mevcut. Stern'ın de üzerine gidecekler. Stern'ı da burada Kiwi düşürüyor.
Mükemmel.
Kiwi saldırıya geçtiğimizden beri ekstraları buluyor. qRaxs rakiplerini gördü. qRaxs iki oyuncunun da yerini biliyor. Daha fazla zorlamayacak ama Kiwi üçüncü skorunu da buluyor ve tek oyuncu DeadInk elinde Guardian'la birlikte savunma başlangıcında.
Bir düşman kaldı.
Onun üzerine gitmelerine gerek dahi yok.
Yani çok rahat bir hücum oldu. Bunun sebebi de smoke'lar içerisinde kayboldu Galakticos. Sasuke smoke içerisine girdi. Kiwi'yi fark etti. Bir an ona yönelirken qRaxs arkadaşını koruyup Sasuke'yi düşürüyor. Sonrasında yanındaki diğer oyuncu da yakalandı. Stern zaten zannediyorum Breach ya da Astra yeteneklerinden bir tanesine yakalanıyor. Çünkü kafasında sarı alarm yanıyordu.
Muhtemelen
Stunlıydı. Ve çok rahat bir kill haline geldi. Yani müdahale yok, kill yok. Galakticos dedikle birlikte belki bu silahı korudu ama
tuzağa yakalandılar. Anın agresif oynandığının farkındalar. Moj burada smoke girmek isteyecek mi emin değilim. Takım arkadaşlarıyla birlikte B split geliyor. Marvel'dan güzel bir tek geldi. Marw0ll bu saldırıyı biraz yavaşlatmış oluyor. Marw0ll şimdi tespit edecek. Futbolistten Moj çıktı, skoru buldu. Marw0ll'un da site içinde olduğu belli. Moj iki headshot'la birlikte B savunmasını açmış oluyor. qRaxs Heaven'da agresif oynamaya devam ediyor. Breach şokuyla birlikte çok iyi ikili oyun futbolistten.
Sasuke çıkabilecek mi o smoke'tan bakalım.
Yani çıkabildi ama geri çekilen bir futbolist var.
Yani başka bir smoke daha açıldı. qRaxs smoke içerisine girmek istemeyecektir diye düşünüyorum. Beklemeye devam ediyor. Ve Moş mermiler Sasuke'yi isabet etti.
Ayakta kalan
Bu ekibi bir kill daha çıkartıyor.
Çok iyi refleks.
Ve sadece bir oyuncu kullanılan bir tane kaplan. Ayrıca bu kaplan kullanılırken buradan çıkmak ister mi acaba Futbolist?
İzci yok edildi.
Şimdi Sasuke yerine aşağı yukarı belediye sülükleri var. Bu sülükleri kullanacak mı? Bir stanstana yakalandılar. Yine gelen oyunculardan ilk Kiwi çıkıyor. Buradan flash'la DeadInk yakalanacak. Ardından Sasuke de yakalanacak.
Kiwi!
Sıkıştılar Heaven'da ve buradan sonra site'da tek bir oyuncu. Onun üstüne gidiyorlar. Site'ı tahmin etmeyebilirler belki ama zaten qRaxs gördü Marw0ll'ü. Marw0ll de düşüyor. Galacticos belki de maçın en kritik roundunu burada kaybetmiş oluyor. Eğer ufak çaplı bir mucize gerçekleşmezse diyecektim ki pova hatex'i de yakaladı. Stern için artık koruma vakti.
Yani koruyacak, yapacak hiçbir şey yok bu beşliğe karşı.
Bu arada yani futbolistin ikinci split'i A'ya doğru. Ve çok basit oluyor. Vent'ten çıkışları, A'da bir için bir tane stun'ı var. O stun'ı iki oyuncu yedikten sonra yapabilecekleri hiçbir şey yok.
Ya kontrolü sağlayamıyorlar. Biraz agresif savunmaya çalışıyorlar ikidir Heaven tarafına ama o gelen yetenekler çok canlarını sıkıyor. Ve yine Kiwi iki tane skorla birlikte açılışı buldu. Durumu da 9-7'ye getiriyor Kiwi. Daha doğrusu 10'a 7'ye getiriyor. 9-7'deki roundu. Arıyorlar şu an. İhtiyacı var gibi. Bir ekstra ihtiyacı var gibi artık.
Bir flash peek yapılacak burada ama stun geldi tam flash atılacakken ve bir yandan da Sasuke. Şimdi kaplanı kullanıyor MrFaliN, Stern'i yakalamış zaten. Ve burada silahı almaya çalışıyorlar ama almaları zor.
Silah almaya çalışıyorlar. <laughs>
qRaxs hatex'i de yakaladı. İyice yeteneklerle boğuyorlar şu anda Galacticos oyuncularını.
Silah vermek istemiyor.
Ve yakın mesafe dedikten güzel bir kill.
Oo!
Bir teke daha ihtiyaç duyuyor. Tek mermi o yok artık. Attığı satchel şarjörünü değiştirebilecek mi? Dedin tek başına kaldı. Yeri belli. Kiwi de dikkatli olmaya çalışıyor. Daha fazla kill vermemek adına. Ve kill'i çıkartan Marw0ll.
Çok temiz.
Bunu fark eden isim yavaş yavaş içeri doğru hareketlenmeye başlayacak. Oo, Marw0ll ses verdi. Nerede olduğunu biliyorlar. Bu yüzden MOJJ Prefire'la geldi.
Çok kolay.
Stern! Orada MrFaliN tarafından yakalanıyor.
Oo!
Hiçbir şey kullanmasına gerek kalmadan.
Bence savunmaya gidilmeli bu arada. Ya bu 3'ü 5'i Glass Cannon operatörle birlikte yapmak çok zor. Sasuke oradan çıkmaya çalışıyor. Şimdi Sasuke de düşecek. Pova'dan gelen bir skor operatörle birlikte çok zorlandı Kiwi. Yalnız DeadInk skoru buluyor. hatex burada yakalanan oyuncu. Tek başına kalan DeadInk bu operatörü saklayamayacak muhtemelen DeadInk.
Yok.
Yeri de belli. DeadInk bir tane daha skor buluyor ama üzerine koşacaklar ve 12
Evet. Sasuke deneyip silahını kaybettikten sonra artık oyuncular da geri çekilebilecek bir noktada değillerdi zaten.
pozisyonu yoktu. İyi başlangıç.
DeadInk bu arada ultiyle MOJJ'u yakalıyor. Üst üste 5 round kazanmak zorundalar. Ve o anlamda bu başlangıca ihtiyacı vardı. Galacticos'un entry bulabilmek büyük bir problemdi çünkü Galacticos için. Ve şimdi de
Ya en kuvvetli silahları Guardian bu arada bu roundda.
evet, Sasuke flash'a sahip olmadığı için bu peek'i net bir şekilde alamıyor. Tecrit Stern'de bekletiliyor. Çok fazla tecrit görmedik maçta.
Solda 4 ulti, sağda 3 ulti var. Ultiler fark yaratacak. Belki Galacticos şunu bile yapmayı tercih edebilir. Abi A'yı bırakalım. A'yı Tecrit'le birlikte retake oynarız.
Ama yani birazdan qRaxs arkadaşını kaldıracak zaten dayı.
Yani qRaxs gidecek, arkadaşını kaldıracak muhtemelen dediğin gibi. Ama retake oynanabilir durumda. Ultiler sayesinde. Burada hem Hatex'in ultisi hem Stern'ın ultisi çok değerli.
Tabii retake'i asla 5v5 oynamak istemeyecek Futbolist. Çünkü rakipte de çok önemli ultiler var. Özür diliyorum Galakticos.
Tam burası.
Bu yüzden site'ın ilk savunmasında iyi takaslar almaları gerekiyor. Yer gök ayına gelirken DeadInk Kiwi'yi yakalamış. Moj ortadan oynamaya çalışacak. Yine Heaven'a doğru atılan bir tane bir ultisi tecrit kullanıldı. Buradan oyunu tekrar koparmaya çalışıyor DeadInk. Üçüncü kill'i bu round içerisinde. 3 ve 4 artık yakın mesafe. Sasuke'yi yakaladılar. Vent'e atlamaya çalışıyorlar. Spike almaları lazım.
Spike A'da düştü.
12 saniye var sadece. Marw0ll, Stern A site'dalar.
Son 10 saniye.
B'ye süre yeter mi?
Ulti var.
Yeter mi? Yeter mi? Buna bakacağız.
Yetmez yetmez.
Yetmeyecek. Ve round'u kazanan Galakticos oldu.
Yetmez.
Görevin daha bitmedi.
Sage ultisi de kullanılıyor. Moj'u fark edebilecekler mi? Ama büyük bir avantaj ve Sasuke çıkmaya çalışırken qRaxs burada bekliyor. Sasuke boyunun yine A olacağını düşündü muhtemelen. Hatex yine B önünde, artık çok daha zor bir savunma onları bekliyor ve bir tane yıldız yerleştirdi. Hatex Smoke'tan oynar mı? Yıldız kapandığında qRaxs zaten hazır. Diğer yandan DeadInk Heaven'da DeadInk'i geçmeleri gerekiyor artık. Ve 3 ve 4 pozisyon için zor bir senaryo. Futbolist ekibi sayda ulaşmayı başardı.
Spike yerleştirildi.
Şimdi bir başka kill.
Ayakta kalan son oyun.
qRaxs dördüncüyü buldu. Ve Ace ile birlikte qRaxs kapanış yapıyor.
Saldıranlar kazandı.
Harika bir kapanış. qRaxs'ın maçı oldu. Bazı yerlerde bu karşılaşma önemli bir bela ve özellikle rakibi için büyük bir engel.
Sanki MVP'si doldu ya. MVP'si doldu haritanın.
Evet.
Bu harita özelinde.
3.